Merhaba çocuklar, ben Nesrin Öğretmen. Bugün size GiGaBe'nin Mikrobu adlı hikayeyi anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde dereler, nehirler şırıl şırıl akarken, okyanuslar, <laughs> denizler gümbür gümbür dalgalanırken, dağlarda, ovalarda, nehirlerde rüzgarlar eserken, kuşlar cik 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 öterken, televizyon şeridimizde GiGaBe hikayemize başlıyoruz. Okulda öğretmen mikroplardan ve sınıf temizliğinden bahsetti. Korunma, mikroplardan nasıl korunmamız gerektiğini ve neler yapmamız gerektiğini sınıftaki çeşitli etkinliklerle anlatıyordu. Ancak GiGaBe sürekli burnunu karıştırıyor ve ellerini yıkamak istemiyordu. Giga Beyciğim, böyle yapmaman gerekiyor. Sen çok akıllı bir çocuksun. Burnunu karıştırman hoş bir davranış değil. Burnun aktığında veya tıkandığında peçete ile burnunu temizleyebilirsin ya da lavaboya gidebilirsin. Ellerini ve vücudunu temiz tutmalısın. Ben hiçbir yerde mikrop görmüyorum. Ama GiGaBeyciğim, sana arkadaşlarına ve anlatmıştım. Ya çok küçük oldukları için biz onları ancak ve ancak mikroskopla görebiliriz. Küçük bir şey, hatta gözümüzle bile göremiyoruz. Bana zarar veremez. Bana bir şey olmaz. Hayır hayır, o mikroplar bana hiçbir şey yapamaz. Küçük mikroplar insanları hasta edebilir diyerek öğrencilere seslendi öğretmenleri, ama bizim GiGaBe pek umursamadı. Hani nerede? Nerede? Hani ben ben hasta olmam ki. Ha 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 ha. Eve gelen GiGaBe gülerek karşılık verdi. Eve gelen GiGaBe ellerini yıkamadan, üstünü değiştirmeden mutfağa gidip yemeklere dokundu. Ellerini yıkadın mı? Evet diyerek bağırdı GiGaBe. Üstünü değiştirip yemeğe gelebilirsin. Üstümü değiştirmek istemiyorum. Pislenmedi benim üstüm anneciğim. Olmaz. Mikroplar vardır. Kıyafetlerini değiştirmen gerekiyor. Of. Tamam. Nerede bu mikroplar? Nerede? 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 Aman gözükmüyorlar bile diye bağıra bağıra üstünü değiştirip yemek masasına oturdu. Ama yine de ellerini hala yıkamamıştı. GiGaBe yemeğini yiyip biraz televizyon seyrettikten sonra gidip oyuncaklarıyla oynadı.
Oynadı. GiGaBe, artık uyuman gerekiyor. Dişlerini fırçalayıp dişlerini, pijamalarını giyer misin? GiGaBe pijamasını giydi. Ancak dişlerini fırçalamadan ve elini yüzünü yıkamadan cup yatağa atladı ve derin bir uykuya daldı. GiGaBe uykusunda dalarken GiGaBe odasında kocaman ama sevimli bir mikrop vardı. Gözlerini kocaman aça- açarak titrek bir sesle "Sen, sen, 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 sen de kimsin?" diye sordu. Mikrop, ben mikrobum. Seni çok sevdiğimi söylemeye geldim. Biz seninle arkadaşız. Hu hu hu. GiGaBe, nasıl nasıl? Ben mikrobum. Açık olan her yerde olurum. Sen bana dokunduğunda ellerini yıkamadığın için hu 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 hu. Hele o burnunu karıştırıp hatta o burnundan çıkan pislikleri ağzına koyuyorsun ya. Oh, en güzeli o işte. Hayır, sakın korkma. Sen benim arkadaşımsın. Şimdi ben seni hasta edeceğim. Arkadaş da olsak darılmak yok. Ama neden? Havada uçan mikroplar bizim solu, solumamızla senin de burnuna giriyoruz. Saçlarında kıyafetlerine düşürüyoruz. Soludukça burnundan içeri girip oradaki kıllardan geçmeye çalışıyoruz. Ama bazen geçebiliyoruz, bazen de geçemiyoruz. Ama sen bizim en sevdiğimiz çocuklarsınız. Na, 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 nasıl? Arkadaşım, sen burnunu karıştırıp bizi oradan alıp ağzına atıyorsun. Ellerini de yıkamadığın için içtiğin, yediğin yiyeceklerden boğazından geçiyoruz. Böylece senin vücuduna çabucak seni hasta ediyoruz. Zaferi biz kazanıyoruz. <laughs> Hayır, hayır. Kaz ben kazanacağım. Sen benim arkadaşım değilsin. Ben sağlıklı bir çocuğum diyerek bağırınca mikrop yok oldu. GiGaBe uykusundan sıçrayarak kalktı, etrafına baktı. Ellerini yıkadı, dişlerini fırçalayarak uykuya devam etti. Sabah erkenden kalkıp elini yüzünü yıkadı, üstünü değiştirdi. Odasını toplayıp annesinin yanına giderek bundan sonra temiz bir çocuk olacağını, olacağım anneciğim. Annesinin yanağından öptü ve okuluna gitti.
Okuluna giden GiGabe arkadaşlarından ve öğretmeninden özür diledi. Öğretmeni ve arkadaşları birden çok şaşırdılar. GiGabe'cim, neden bizden özür diliyorsun? Öğretmenim, dün ben siz bana anlattığınız mikroplarla dalga geçmiştim. Hatta nerede ben onları göremiyorum ha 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 demiştim. Ama gerçekten mikroplar varmış. Hatta onlar beni kendi arkadaşları zannediyorlarmış. Ama ben onların arkadaşı olmak istemiyorum. Ben artık temiz bir çocuk olacağım. Ve arkadaşlarıma ve sizi de hiç üzmeyeceğim artık. Çok özür dilerim öğretmenim deyince öğretmenleri ve arkadaşları GiGabe'ye sarılarak onu affettiklerini söylediler ve mutlu bir şekilde oyunlarına devam ettiler. Ama GiGabe bundan sonra gerçekten temiz bir çocuk oldu. Elini, yüzünü yıkadı, dişlerini fırçaladı, kıyafetlerini ve odasını ve okuldaki eşyalarını da hep düzenli kullandı. Hikayemiz de burada bitti. Hoşçakalın çocuklar. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Link de atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.